Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Jailbreak oynuyoruz. Yanımda Çınar ve Tarık var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bulduk.
Evet, bugün yine Ali giriş yapmayı istedi. Ben de evet dedim. Kayıt oluyor mu? Evet oluyor. Çok güzel. Evet, bugün sizlerle beraber Roblox'ta Jailbreak oynayacağız.
Bence hep böyle firarla
Evet, diğer video baya güzel oldu. Diğer video baya güzel izlendiği için bu da bizim ikinci videomuz. İzleyen herkese teşekkürlerimizi sunuyoruz. Hadi bakalım.
O ikinci bölüm yani.
Bu da aynen, bu bizim ikinci, aynen. Hem de bu bizim
Ben şu polishanenin orada çıkalım. Bir şey göstereceğim. Tarık bir gel çıkma.
Aa, polis.
Şey
Tam noob polis bu.
Aldım, aldım, aldım.
Ben burada. Hayır. Ben alamadım. Polis hareket etti.
Aldım.
Allah. Allah. Çınar.
Ali bir gel.
Çınar da
Gel. Şu SWAT arabası mı yoksa boss arabası mı?
şimdi evet bilmem. Yani SWAT ve boss arabası birbirine benziyor. Çünkü ikisinde minigun var.
Ama bence SWAT daha güzel.
arabayı sarstınız.
Evet. Hem de SWAT ve boss takımı aynı.
SWAT.
Ben onu da bir söyleyeyim.
Ama boss niye kötü biliyor musun?
Neyse.
Çünkü boss'ta boss iki kişilik araç, bu altı kişilik.
Boss'un aracı da önemli değil. Neyse arkadaşlar, siz yorumlara yazarsınız. Boss mu güzel yoksa SWAT mı? Çınar SWAT diyor. Ben de boss diyorum. Çünkü boss'ta soygunda neresi açık olduğunu görebiliyor. Yorumlara yazarsanız seviniriz. Hadi bakalım.
Silah yok. Niye geldim ben?
Bir dakika.
Bir pompalım var ya.
Oğlum çok karanlık oldu ya. Hadi gel.
Dur.
Bana soymak isteyenler veya almak isteyenler insin. <laughs> Evet. O sırada. Evet. Aa, tamam. O grafiği neden yükseltmiş Roblox? Evet, hadi bekleyelim.
Ben arabadayım ki.
Arabada mısın? O zaman Çınar'ı bekleyelim.
Çınar da arabada.
Ha, çünkü anca geldi ama.
Hayır, arabadaydım. Tarık senden önce arabadaydım.
Aynen.
Ben kendime bakıyordum, o yüzden olabilir.
Sadece
Sıkı
Allah. Çıktık.
acaba öteki hesapla mı girsem?
Bakalım. Hadi bin. Hadi binin. Yalnız arabanın içi çok güzel ya, değil mi? Arabanın içi yakıyor.
Araba
Çınar neden indi?
Ne? Ya neden? Çınar neden iniyor?
Çınar indi.
İnmedim valla, düştüm.
Nasıl düştün? Arabadan nasıl düşebilirsin?
Berat.
Kesin E tuşuna basmışsındır.
Yok. Aa, adam var. Gerçekten pompalıyla.
Kapalı. Ya Çınar ne iniyor? <laughs> Evet, burası da kapalı. Şimdi enerji santraline gidelim. Çınar'ın dediği şeyle de ampul.
Geliyor. Ampul. Evet, ampule geldik.
Hadi.
Ampul açık. Ben açarım, bana sal.
Ben de değişti.
Açamam. Açamaz mı?
Tamam, ben açarım.
İlk giden ben.
Ama giden ben olacağım. <laughs>
Hayır. İlk giden zor geliyor. Hadi kolay.
Oo, bana çok kolay geldi.
Ama bana gelmiyor. Çekilir misin?
Ben bitirdim. Sizi bekliyorum.
Nerede bitirdim be ya?
Hadi çabuk olun.
Tamam, benim de bitti.
Oo, çok zor.
Tamam hadi. Çınar hadi.
Bekle.
Çınar seni bekleyemeyeceğiz hadi.
Benimki çok zor ama ne yapayım?
Hadi yap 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 hadi hadi hadi.
Yapıyorum, durun, çok az kaldı.
Evet, Çınar'ın yapmasını bekliyoruz.
Koşun.
Bırak bırak bırak. Lan ne oldu? Alamadım. Lan ne oluyor? Ay böyle işine. Ay oğlum ne oluyor? Ya böyle iş mi olur? Ya nasıl ya?
Alamadın mı?
Ben tekrar yapacağım.
Ben öldü.
Tarık. Hadi.
Ya nasıl geleyim? Allah'ım.
Bekliyor. Ben sıkıntı yapma.
Ne nasıl olabilir ya? Bitti. Ya ben yapmayacağım, böyle iş mi olur ya? Geldim. Ay nasıl ya? Yaptım, bıraktım, olmadı. Of ya of. Ne yapıyorsun arkadaş? Ya oyunu kasıyor. Çınar sen nerede doğdun? Nerede?
Büyük büyük garaj. Büyük garajdayım dedim ya.
Ya tamam geliyor. İlk başta şu Ali'nin şeyini yap alalım. Kaç lira geldi?
2350.
Of ya of Jailbreak ya. Neden kabul etmedin? Ya oyunda kasın diyor.
Kaç dakika oldu?
Bir dakika bakamam şu anda.
Tamam.
Ama zaten gerek yok. Çünkü 10 dakika olunca yine bizi uyaracak.
Tamam.
Beni almaya gelmeyin şu an. Beni hapishaneden alın, hapishaneden.
Allah.
Bak beni hapishaneden al.
Yakalandın mı? Bomba alanında dur.
Hayır.
Bomba alanında.
Tamam.
Patlat sen oraya, biz de geliyoruz. Ya. Bir dakika ses. Adamlar müzik açmış. Çınar seni bekliyoruz. Bombada.
Bekleyeceksiniz.
Neden? Belki
Polis mi geldi?
şey çalmaya çalışıyordur yüzü.
Hayır. Oyun şu an kastı da az. Ondan da.
Tamam. Evet, saat 9 dakika olmuş.
Polis. Merhaba.
İğrenç adam.
Aha, polis bizi görmüyor. Böyle bir şey olabilir mi?
Ya da bilerek öyle yap.
Ben belki de öyle olabilir.
O polis öldürün onu.
Yok, öldürmeyelim. Ha, helikopterli mi?
Öldürün öldürün.
Bakalım şimdi. Helikopterliyi mi öldüreceğiz?
Ya onu beni yakalıyor işte.
Ya. Ya Çınar in şu surusta. Ya.
Ama
Ya. <laughs> Ne oldu? Allah, tam noobluk hareket.
Bu adam bizi takip etti. Adam geri geri gidiyor.
Al Çınar, silah al. Biz de şöyle bir hemen drift atıp gelelim. Aa, atamadım.
polis geldi.
İyi.
Bırak.
Oh sol ya.
Haydi aman kime? Aman kime kardeş?
Aa. <laughs> Görüşürüz.
Beni garaja bırakıver 2 dakika. Hop, teşekkür ederim.
Şunlara da göz kulak olalım.
Alan
Oh. Polis bey. Ali araç. <laughs> Aa, Ali araç değil.
Ben yürüyeyim.
Tarık beni unuttu gitti adam.
Ay, ay şu anda.
Tarık! Gel şuraya.
<laughs> Bu.
Oğlum arabada hiç inmek İstemiyorum ya, rahatımı istemiyorum ben.
<laughs> Oğlum bu ne biçim bir şey ya?
Oğlum bu polis noob mu yoksa biz yakalamak mı istiyor?
Aa, olmadı. Ben adımı diyeceğim. Oo adam. <laughs>
Yani
Oğlum Çınar uçtu.
Kaçıyor, kaçıyor, kaçıyor.
Hey.
yanımda şu an ne kaçması? Yardım edin.
Tamam geliyor. Çınar neredesin?
Uçurdu beni. Ben kaçıyorum şu an arabayla.
Tamam ben adamı zıplatırım.
Dur adamı ben bari sıkayım.
Ha, Çınar'ı gördüm. Çınar'ı yakaladım.
Tarık yardım edin. Tarık. Uçtu gitti la.
Gege. Gitsene hadi.
O adam bence noob. Söyleyeyim noob. Lan.
<laughs>
Evet.
Oğlum çok garip düştü.
Bu çok fena noob ha sanki. Öldürdüm.
Allah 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 Allah. Ya araçlarını gel ya araç.
500 binlik araç.
Neyse artık bu bozmayacağım.
Benim araca binin. Gelin gelin benim araca gelin. Benim araca.
Ya ben rahatım.
<laughs> Oğlum araca ne oldu?
Gel Tarık.
Şu an ben bir saat gelmeye uğraşacağım.
Ali gel şuraya ya.
Geliyorum.
Ali abartma. Evet şu anda videomuz 3,5 dakika.
Ali gel.
Oğlum ne oldu benim?
Ben gezdireyim mi azıcık? Ben gezdireyim azıcık. Aa polis. Öldü.
Öldür onu.
Polis.
Sen kimsin lan bize sıkıyor? Adam pro çıktı. Yine aynı adam. Aynı adam geldi lan. Noob 500 binlik adam. Koca 500 binlik adam olmuş ama hala adam olmuş.
Hadi görüşürüz. <laughs>
Ya, Tarık ya bin arabaya.
Tamam bineyim.
Ben gezdireyim azıcık. Gel buraya gezdireyim azıcık.
Ya yok ya Çınar ya. <laughs> Bizde o havalar yakışmaz. Ben şurada azıcık güneşleneceğim.
Ya bin hadi.
Ben burada güneşleneceğim.
Gidiyorum bak.
Tamam ben de geliyorum ya. Azıcık güneşleneydim. Allah Allah.
Bir dakika oyunun sesini açacağım.
Aç. Hadi gidelim. Ben ateş edemiyorum.
Arabanın içinde ol.
Lan
<laughs>
bakayım.
Çınar arabayı neden takla?
Geri geri ses çıkartmıyor araba.
Geri geri mi gideceksin artık?
<laughs> Hayır.
Keşke Bugatti 3 kişilik olsaydı. Ya da UFO 3 kişilik olsaydı.
Keşke Audi R8 3 kişilik olsaydı. Zaten o 3 kişilik.
Keşke Roadster, keşke Roadster olsaydı.
Allah Allah, evet. Çok havalı giriş yap.
Biz uçan satın almıştık, evet doğru. Kafama indin ama.
<laughs>
17 saniye kalmışlar.
Bir adam daha geldi. Bir adam.
DK kaç peki? DK kaç? Anam yere.
Ben şuna dakika de ya. Türkçen yok mu senin?
2 saniye. 2 saniye.
Evet.
Aç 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 aç.
Evet bu arada bu son soygun olsun. Ay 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 ay. Oh kurtuldum. Donut yemeyeceğim şimdi. Çok kazanınca yerim.
Benim mumim. Benim.
Evet bu arada arkadaşlar bende upgrade bag var. Gördüğünüz üzere 8 kilogram alabiliyorum.
Mumi kaç veriyor?
Ha?
Mami. Mumi kaç veriyor?
Ha, 8 kilogramda 6400 veriyor.
Hayır mumi diyor mumi.
Ha, Mumi 5 kilogram. Yani Mumi hemen çantanı doldurur. Tabi upgrade bag yoksa. Bakalım.
Kapıyı aç Tarık.
Açamıyorum. 6, 5, 5, 4, 4, 3. Ha, yalan yapmış.
Araba açlar.
Burada. <laughs> Ali gitti, Ali gitti. Ali gitti.
Buraya bin. Buraya bin.
Ali gitti.
Bas bas bin bin bin. Ali bin Ali. <laughs>
Allah'ım Ali uçtu.
Oğlum nasıl uçurdun beni Tarık?
Uhu. Tren soyalım bir de.
Çınar bizi volkanlıyor gör.
<laughs>
Beni kim uçurdu?
Hemen.
Ben sana çarptım, sen de hemen uçtun.
Of, nasıl çarptın?
Oo, Çınar efsane hareket yaptı.
Çok atıyor be.
<laughs>
Uçtu.
Ay, gülme krizi geçireceğim ya.
Ali uçtu kanki. Biz buradayız. Ali uçtu.
Ay.
Ya Ali ya. Ali hiç evet ya, bir saat bekliyorum inme.
Anne neden inmedin sen?
Ben nereden bileyim?
Bir saat bekliyorsun inme.
Bak inmezsen böyle olur.
İnme.
Gördün mü? Anlamış oldun. Geçen bölümde aynısını yaptı.
Dünya dışına uçarsın.
Benim araç dönüyordu, sen hala inmemiştin.
Ama o zaman bir şey olmamıştı böyle.
Evet.
Yürüyerek gideceğiz artık.
Ama Çınar hala araçta olduğundan <laughs> dolayı. Ya şu adamın bıraktığı Bugatti var mı ya? Onu kullanalım.
Ha bakalım.
Nereye geleyim ben?
Volcano'ya gel.
Gelme.
Tamam.
Sen neredesin şu anda? Bari onu söyle.
Şehirdeki garajdayım.
Herkes de orada doğuyor ya.
Çocuk.
Reset çek.
Noob çocuk uçtu gitti. Uçtu gitti.
Reset çeksene. Reset çek.
Ben Tarık arabayı alıp geleyim, sen burada dur.
La adam. Adam insan araçtan. İn in. La in.
Hop hop hop.
İn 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 in.
Götür beni ayağa ayağa ayağa. Ya ver arabayı 2 saniyelik.
Neyse üzerinde duralım. En iyisi.
Ben bineceğim.
Oğlum bu araç çok yavaş ya.
Bizi garaja bırakıversene ya bir zahmet.
Garaja garaja. Allah Allah. Nereye bırakıyor bu? Bak sana seviye atarım.
Para ver.
Sana para atarım. Bak şimdi adamı çıkartacağım, iyi izle. Efendim.
Ya o bizden değil mi? Ha indi. İnsene kardeş. Aa, araba bırak.
Siz neredesiniz?
Volcano'dayız.
Vallahi patlıyor.
Geliyorum oraya.
Hep arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar. Daha fazla Jailbreak veya başka oyun gelmesi istiyorsanız like atmayı unutmayın.
Tam oraya geldim.
Abone olmayı eksik etmeyin. Görüşürüz.